Selam arkadaşlar. Bugün Level Devil oynuyoruz. Demo aşamasında ama şu an. Bu şekilde yönettiğimiz bir adam var. Levelleri geçiyoruz ve levellerde böyle sürpriz şeyler oluyor maalesef. <laughs> Tamam, oradan zıplayalım o zaman. O yüzden sürekli böyle zıplayarak gideceğim. Bak dedim ya. Sürekli zıplayarak gidiyoruz. Çünkü sürpriz bir şeyler çıkıyor sürekli. <laughs> Bunu beklemiyordum. Dur. Bir saniye. Tamam şöyle. Okey. Hayır. Tamam, ucundan geçtik. Uy. Beni kandıramazsın. Oyun daha çok çabalaman lazım. Şu müziğin sesini bir tık kısacağım. Hatta bire bile alabilirim. Aynen. Vay eşekler ya. <laughs> Git. Ama çok sinir edecek bir oyun ya. Aşırı sinir edecek bir oyun. Girdik bakalım ama. Bir kenara bundan sonra böyle yapacağım. Bak bu da ileriye attı, gördün mü? Zıplayarak gideceğiz. Dikenlere şu movement'ı yapacağız. Oh. Diğer taraftan atlayacağım o zaman. Abi şaka mı? Ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir saniye. Tamam. Buradan bir şey çıkacak. Kaç, arkadan geliyormuş. Tamam. Allah'tan geç çıkıyor da biraz. Çok ileri gittik değil mi? Evet. Ha tamam. <laughs> Okey. İnşallah bir şey... Arkadaş arkadan da çıkarıyor geri ya. Bir saniye. Devam. Ne yapacağız orada? Dur geri mi atlayacağız? Tamam. Okey. Bunu kim düşünmüşse tebrik ediyorum o arkadaşı. Gerçekten çok ince düşünmüş oyunu. İnsanları nasıl sinir edebiliriz diye oturup düşünmüş ve bu oyunu bulmuş. Abi. Burada bir üç kağıt yok değil mi? Tamam. Kesin şurada bir şey vardır dedim de yokmuş. Ha, o mu geliyor? Tamam. Okey. Zıplamasaydık aşağı atıyordu ha. Şaka maka.
Ya bunu yapmayın işte ya. Biliyordum böyle bir halt olacağını. Ama şey çok garip ya. Yani senin yapacağın movement'ları hepsini öngörmüş adamlar. Onun önüne geçiyorlar yani. Şu an demoda çıkınca ne getirecekler bilmiyorum da. Neyse en azından altınları aldık. Almam gerekmiyor değil mi onları? Yok. Alamam zaten canım, nasıl alayım? Tam tahmin ettiğim gibi ya. Bu arada oyunu gerçekten hiç oynamadım. İlk defa giriyorum. Sondan bir önceki. Zaten oynamış olsaydım onu tahmin ederdim herhalde de. Ama çok barizdi bunların üzerine basılıcı. Sadece şunu tahmin edemedim. O da mı ya? <laughs> Allah Allah. Son ikisi de öyleymiş. Hiç tahmin etmedim o sonuncunun özellikle. Şimdi bundan bazılarının üzerine basılacak muhtemelen. Şöyle biraz temkinli gidelim. Şu ne? Tamam, bir tane onu almayacağız. Okey. Ya <laughs> niye yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Bunlar patlatıyor mu bizi? Okey. Kesin birkaç tane size bir takip eder şimdi bak. Kesin ya, eminim. Dedim ya. Onun oradan çıkacağı hiç aklıma gelmedi. Vallahi. Şu gitsin de. İyi bari. Devam. Pardon. Niye aşağı atlıyorsun diye olabilirsiniz ama yönler ters. Adamlar yönler ters yapmış. <laughs> Yap. Yönler ters. Unutma, yönler ters, yönler ters, tamam. Bu arada yönler tersken bayağı zor. Kesin bu ileri gidecek diken. Yok, gitmedi, tamam. Allah'tan aşağı yukarı ters değil de. Yok, en başta bu düşüşü yaşayacağız ya. Onu anladım. En başta bir kere düşeceğiz. Ha, zıplamaya bastığımda dikenleri kaldırıyor. Ben de niye kalkıyor diyorum. Bu fare niye burada bu arada ya? Tamam.
Böyle geçeceğiz. Tamam. Ne oldu? Aa, yön değişti. Ben de ne oluyor diyorum ya. Bu niye sola gidiyor diyorum. Tamam, yön... Bu sefer de yön değişmedi. Dedim herhalde atlayınca yön değişiyor. Yine değişmedi. Tamam, değişti. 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 Tamam. İlk dedim ya. İlk ön düşer kesin dedim. Allah'tan yani. Her zaman ne bekliyorsam tam tersini yapacağım. Muhtemelen bu düşecek. Tamam, bunda bir şey yokmuş. Her zaman neyi bekliyorsam tam tersini yapacağım. Şimdi aşağı atlamamı bekliyorlar. Atlamayacağım. Mecbur atlayacakmışım. Şimdi burada bir hinlik yok, yokmuş, tamam. Öndeki? <laughs> Ama bunu ben bekleyemem ki abi. Bu ne? Bu tam bir üçkağıtçılık ya artık. Aç şunu. Tamam. Bir de bir yerde gel git yapıyor yani. Orada da bir fake atıyor. Tahmin ettim. Yani böyle dümdüz çıkamazsın. Bir tanesi düşecekti. O da sonuncuymuş. Yapacak bir şey yok. Zıplıyor. İlk bir kendi halinde zıplayak. Heh, tam tahmin ettiğim şey oldu. Biliyordum öyle bir şey olacağını. Öldürmüyor mu dikenler? Yok, öldürüyormuş. Ya biliyordum, biliyordum. Bunu yapacağınızı biliyordum. Bunu yapacağınızı biliyordum. Ha bak. Yemedim bu sefer. Şimdi bir önüme bir engel falan çıkacak kesin. Ya da böyle bir şey. Okey. Okey. Neredeyim? Ha, şuradayım.
Vallahi korkuyorum ya rahatça gitmeye. Arada şöyle zıplayarak gitmek de. Heh. Tam tahmin ettiğim oldu. Temkinli. Temkinli hareket edeceğiz. Diğer türlü. Tamam. Bu sonuncuda bir şey vardır. Evet dedim. Her seferinde geri gidiyordu. Sonuncuda ileri gitti. Bu nereye götürecek? Buna girmememiz gerekiyor. Bak bir şey diyeyim mi? Buna girmememiz gerekiyor bence. Girmemiz gerekiyormuş ama dikkatli gitmemiz gerekiyormuş. Tamam. Muhtemelen bu altına geldiğinde atlayacağız. Çünkü kaybolacak. Tamam, bu belliydi biraz. Şimdi bunda ne olabilir? Bu belliydi biraz. Yalan yok. Şimdi bence buna girmeyeceğiz ya. <laughs> Çünkü ilk bekleyeceğim şey ona girmek olur. Oyun bunu düşündüğüne göre yine de girdik değil mi? Yok, yenemiyorsun oyunu. Ama güzel tahmin ettiydim onu da. Şimdi muhtemelen ilk şeyi atlayacağım. Muhtemelen hareket edecek. Değil mi? Ya of. Boşuna uğraştırıyorsunuz beni ya. Biliyordum hareket edeceğini de. Hepsini girmeyeceğiz de. Bir şey olacak orada da. Bence önümdeki düşecek bir defada. Dur bakayım mı? Ya biliyordum. Biliyordum. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Kaçıncıda? 2, 3, dördüncüde mi değildi, beşincide mi? Beşinci değildi herhalde. Yo. Tamam şimdi mi? Yo. Şimdikindeymiş ya. Altıncı mıydı o ya? 2, 3, 4, 5, 6, yedinciydi o zaman. Tamam. Korkuyorum. Neyse ilerle. Ne bu, buradan rastgele şey mi bulacağız biz? Şu an sola atlayacağım düşünecek. Orası boş diye. Muhtemelen oraya kaçacak. O yüzden ben sağa atlıyorum. Tamam, ben bu oyunu çözdüm ya. Bu oyunu çözdük. Bu sefer az önceki gibi düşünüp sola atlayacağım bekleyebilir. O yüzden sağa atlayacağım. Hayır ya. Ama oyun ben olsam öncekinde bu hareketi beklettiysem diğerine tam tersini bekletirim ya. Dur, niye biz buna girdik? Çok mantıklı değil miydi? Bak bunda o hareketi öngördüğüm için atlattım. Lan bunda tam tersini yap. Neyse. Yine de iyi tahmindi. <laughs> Kurtulamadık ama olsun.
Gir, go. Nereye girdik? Ha, yan tarafa geçtik, pardon. Bu büyütüyor. Hemen basıp koşacağız o zaman. Evet. Tahmin ettim ya onun öyle olacağını da. Niyeyse koşmadım yani. Ucundan geçtik. Şimdi bu büyütüyor. Bu küçültüyor. Bence buna basmamam lazım. Basarsak içeri sığamayacağız. Nasıl fikir? Dediğim gibi. Tamam. Ya onu düşündüm de ben basmamayı düşündüm ama üzerinden atlayamadım. Burada inceliyoruz. Buna basmak mantıklı mı? Evet, mantıklı. Oğlum iki boyutlu olduk. Ana! Kağıt gibi olduk ya. Yok artık. <laughs> Abi şuna... Bak şuna hiç gitmedim. O neydi acaba? Tuzak mıydı o? Burada muhtemelen bir tane boşluk çıkacak mı? Yok, çıksa atlayamam zaten ya. Atlayamayız, evet. Ha. Tamam. Her zaman beklenmeyeni yap. Bekleneni yaptığın sürece kaybediyorsun. Oyunun temel mantığı bu. Bekleneni yaptığın sürece kaybediyorsun. Tamam. Ya sen şaka mısın? Burada da kesin bir diken verir. Ya biliyordum böyle bir şey olacağını da. Ben kendim çarptım. Benim enayiliğim. Bu bölümü de bitirelim de. Ha?
Yani fake vereceğiniz diye o kadar korkuyorum ki. Onlardan bir tanesi fake çıkmalı artık. Aha. Çıkmadı. Ama iyi geçtik, tamam. Bence buradan düşülebilen bir yer yok mu ya? Geçemeyeceğiz yoksa böyle. Bence şurada bir şey açılacak bak. O sağda bir yol açılacak ya. Başka türlü imkansız, yetişemeyiz. Yo, yetiştik. Oraya atlamamı bekliyorsa atlamayacağım. İlerisine atlayacağım biraz daha. Geri gidecek kesin. Yok, gitmedi. Yeah, tamam. Tamam şöyle. Okey. Aa, <laughs> kapıyı yönetiyormuşuz, pardon arkadaşlar. Ya dur, kapıyı rahat bırak bari ya. İnanılmaz. Gel. Evet. Tamam. O zaman burada bırakalım. Diğer bölüme geçmeyelim. Çünkü bayağı uzuyor. Diğer bölümler de var. Belki bir bölüm daha çekerim bu oyuna. Diğer bölümlerde oynadığım bir bölüm. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.